Evet, kesinlikle. Ya bu mutlak bir kazanım oldu, açık bunun. En başta bunu söylemek gerek. Yani bu manzaraları görmek bu ülkenin hak ettiği bir şey. Her coğrafyasında, her bölgesinde, her şehrinde en azından bir asgari müşterek olacaksa insanların arasında en azından ortak tehditlere yönelik, ortak düşmanlara yönelik burada ortak bir bilinç gelişmesi bence kesinlikle çok önemli. Yani katil Öcalan dediğinizde bunun Diyarbakır'da da yüksek sesle seslendiriliyor olması çok önemli ve yine bunun bir diğer tarafı da yani yıllardır on binlerce tır yardım yapılan, askeri yardım yapılan, adeta bizim hemen güneyimizde bir terör devleti kurma çalışması ABD'nin ve tabii ki İsrail'in artık sadece Türkiye'de, dünyada hemen her yerde bilinen bir şey. Çünkü yani Amerika-PYD ilişkisi dediğimiz şey kurumsal bir ilişki haline gelmiş vaziyette. Dolayısıyla ortada bir komplo teorisi üretmemizi gerektiren bir durum da yok. Aleni bir şey var. İlişki kurdukları yapı bir terör örgütü, terör örgütünün başka bir versiyonu başka bir terör örgütü bölgede faaliyet içerisinde ve bunun doğrudan İsrail'den de destek aldığını biliyoruz. Yine söylem birliklerini son bir yılda birçok kez gördük. İsrail'den işte arz-ı mevcut haritaları çıktığında buna yönelik PKK tarafından da gelen benzer paralel yaklaşımları gördük. Paralel söylemler gördük. Yani dolayısıyla aslında çok da bir şey anlatılmaya gerek bile kalmayacak bir dönem yaşıyoruz bu noktada. İnsanların bence bu konuda kafasında çok fazla soru işareti olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bu ülkeye dair olumlu düşünceleri olan insanlara, vatandaşlara yönelik. Ama öte yandan bu kazanımlar nasıl oldu ve bugün yeni bir söylem benimseniyor olması siyasette. Biraz da bunu yorumlamak gerekiyorsa kısaca. En başta şunu söylemek gerek. Terör örgütüyle mücadelede, PKK terör örgütüyle mücadelenin askeri bir boyutu olduğu kadar tabii ki toplumsal bir boyutu da var. Yani örgütle sokak arasındaki bağı kesmeniz gerekiyor. Örgütün oradaki çocuklara, gençlere olan aksesini bir şekilde kesmeniz lazım. Ve bu noktada özellikle ben kayyumların çok işe yaradığı düşüncesindeyim. Yani orada çok sıkı bir politika izlenmiş olması
Mesela evlat nöbeti bu meselede ciddi bir ilerlemeye sebep oldu diye düşünüyorum ben.
kesinlikle yani.
İşte en son hafta sonunda evlat nöbeti bitti, çadırları kaldırıldı diye bazı sosyal medya hesaplarında ve bazı sözde gazete diyebileceğimiz, daha doğrusu sözde haber sitesi diyebileceğimiz yerlerde bir tezvirat döndürüldü ama öyle olmadı, hemen anlaşıldı.
İşlerine geleni yapıyor.
Şimdi bu bile aslında tam olarak göstermiyor mu? Yani devletin toplumsal tarafta da götürdüğü mücadelenin onlara ne kadar zarar verdiğini aslında örgüte ne kadar zarar verdiği bu konular üzerinden manipülasyona girişmelerinden de anlaşılabilir bir şey. Yani evlat nöbeti meselesi Devletin orada aslında oraya hizmet götürüyor olması, oraya işte iş imkanları götürüyor olması, okul götürüyor olması, üniversite götürüyor olması, aslında o bölgeyi kalkındırıyor olması. Daha da geniş çerçevede baktığınızda bugünkü AK Parti iktidarının bölgeye dair çok net bir vizyonu olduğunu gösteriyor olması, her ne kadar oradaki seçmenin büyük çoğunluğu HDP DEM çizgisine oy veriyor olsa da gündelik yaşamında sürekli hissettiği o iyileşmeler bir noktada devletle arasındaki bağı arttırırken öte yandan da içine girdiği ekonomik ilişkiler, topluma entegrasyon süreci bir noktada orada terör örgütünün de hem gençlerin aklını çelmesinin önünde bir engel haline geliyor. Oraya yönelik bir maddi ihtiyaç durumunda ortadan kaldırmış oluyor devlet. Yani artık çaresiz bir vatandaş yok. Vatandaş gidip kaymakamın kapısını çalabiliyor artık. Girişte de konuştuk. Yani o bölgede ciddi bir misyon yükleniyor orada çalışan bürokratlar. Ve bugün dahi o konuda ciddi bir aslında devletin hiçbir şekilde bırakmaması gereken, tedbir elden bırakmaması gereken halihazırda devam eden HDP'den belediyelerinin faaliyetleri çok dikkatli şekilde incelenmeli. Çünkü daha önce bu konuda çok ciddi oralarda problemler yaşandığı görüldü. Yani bazı ilçe belediyelerinde örgütün işe alım merkezleri gibi çalışıldığını biliyorduk.
Tabii o dönemki zafiyetleri yollara döşenen bombalar olarak gördük yani. Tonlarca patlayıcıyı her tarafa gömdüler kamyonlarla, belediye kamyonlarıyla.
Tabii ki ya bu devletin kaynaklarının
Gördük o dönemde.
kesinlikle bunun devam etmesi gerekiyor kesinlikle. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Uzattım biraz, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şunu unutmamak gerek. AK Parti iktidarı 2002'den 2024'e geldik. 22 yıllık süreçte şunu kabul etmek gerekiyor ki Cumhuriyet tarihinin hiçbir döneminde olmadığı kadar insan hakları konusunda, toplumsal meseleler konusunda duyarlılık gösteren bir parti, duyarlılık gösteren bir iktidar profili çizer. Ve bunu sahada da, yani pratikte de karşılığı doğrudan vardır. Bunu insan hakları kazanımları konusunda, yani sabaha kadar burada hepimiz bir sürü şey konuşabiliriz bu dönemin getirisi olarak. Ancak 2019'dan bu yana dikkatimi çeken şey AK Parti'yi daha böyle batı merkezli bir söylemle milliyetçi, aşırı milliyetçi, hatta faşizan bir söyleme sıkıştırmaya çalışan bir muhalefet medyası olduğunu görüyorum. Yani sanki AK Parti siyasi çizgisini dönüştürmüş gibi, yani kapsayıcı bir partiden daha kısıtlı bir alana hitap ediyormuş gibi muamele etmeye çalışılan bir dönem var. Aslında bu bir illüzyon yaratılmaya çalışılıyor. Aslında bakıyorsunuz 22 senede bu ülkede toplumun her kesimine yönelik bir vizyonu olan tek siyasi parti AK Parti. Halihazırda elinizde böyle bir siyasi parti varken bu bölgedeki her kazanım, atılan her adım aslında doğrudan AK Parti'nin üzerinden çıkıyor ve bugün bir ılımlı söylem varsa da yine AK Parti'nin bölgeye yönelik diyor ki bakın benim zaten buraya vizyonum vardı, bu oluşturulan illüzyona kanmayın.
Ben sizi temsil etmesi konusunda şüphe duyduğum parti mecliste neticede var. Onlara bile bakın gelin artık meşru siyaset alanına gelin gibisinden el uzatabiliyorumu toplumun her kesimine gösteriyor. Bu tabii ki HDP-DEM konusunda çok şüpheli. Ne kadar sonuç verir, ne kadar vermez. Ama önemli olan şu: iktidar ve Cumhur İttifakı o bölgeye dair vizyonunu vatandaşa tekrardan hatırlatıyor. Bunlara inanılmaması gerektiğine dair. Biz sadece askeri mücadeleyle terörle mücadele yapmıyoruz. Evet, en önemli ayağı askeri mücadeledir. Terörün belini kırmadan, uzantılarını kesmeden bu mücadeleyi sadece toplumsal alanda yaptığınız yatırımlarla götüremezsiniz.
Peki.
Ama askeri olduğu kadar da iktidar toplumsal alanda da faaliyet alanını genişlettiğini, sürekli buradaki aslında hassasiyetin devam ettiğini gösterdiği hamleler yapıyor bana göre. Bence bunun sonuçları da peyderpey alınmaya devam ediliyor ve alınacaktır da bundan sonra.